Saçlarını dön şimdi. Rüya bence çok güzel yaptık. Ne diyorsun? Bir şey söyleyeceğim. Şalvarın da çok güzel. Hazır mısın şimdi hazırlanmaya? Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün Rüya'nın 23 Nisan gösterisinin olduğu gün. Birazdan ne yapacaksınız tam olarak şimdi gösteri siz? Ardahan yöresi değil mi? Yanlış hatırlamıyorum.
Ardahan değil.
Neresiydi? Adıyaman.
Adıyaman.
Aman. Adıyaman yöresi. Ben A ile başlayan bütün illeri birbirine karıştırmam şu an.
Ardahan ne?
Neyse. Evet şimdi hazırsan eğer kıyafetlerimizi giyiyoruz arkadaşlar. Ve Rüya hazırlanıyor. Hazır mısın Rüya?
Hazırım. Evet, giyiyorum.
3, 2, 1. Gönder gelsin onu, at buraya. At buraya onu. Hop. Rüya çok güzel oldun. Dön şöyle bir.
Durun durun. Genç bir erkek var.
Bir saniye, bir eksiğimiz var.
Evet genç ben. Fesi mi diyorsun? Dur halan getiriyor şimdi. Saçlarını da yapalım. Geliyor bak, sesi belli. Çıngılı çıngılı. Evet. Ve de dırın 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 dırın. Evet.
Böyle değil böyle.
Evet bunu güzelce yapmamız lazım. Saçlarını bozmayalım. Bir de şimdi saçlarını neden maşa yaptık bugün? Şurada bir şey var. Bunu belli etmemeden takmamız lazım.
Lastik.
Hadi bakalım bunu da takalım ve okula gidelim.
Abi ben de gidelim.
Anneciğim bu kızlara göre bir şey. Rüzgar senlik değil.
Türkiye'ye ben de gidelim.
Rüzgar yırtılır. Dur dur. Evet Rüya nasıl? Son provalarını yapıyorum.
Aa, kafam
Annem o düşüyor olamaz.
düşüyor.
Bakayım mı? Bir daha yap bakayım şimdi. Eyvah. O kadar eğilme o zaman sen de. <laughs> Eyvah Rüya ne yapacağız?
Elmasım da şey olmaz.
Tel toka takmamız lazım. Bir küçük problemimiz var. Evde hiç tel toka yok. Hızlıca bir tane iki taneyle olacak işte.
Benim var.
Şule'ye gidelim. Şule halletsin bu iş. Kuaföre gidelim. Eyvah durmuyor kafasındaki, ne yapacağız? Rüzgar durum ciddi. Yürü ben hazırlanayım hemen gidelim kuaföre. Hazır mısın Rüya gösteriye? Şimdi prova, son provalar bunlar. Geç hadi provalarına başla.
Köylü kağıtlarınız hazır mı?
Hayır.
Hadi koşun getirin bir el vampir köylü. Allah.
Allah'ım.
Sen de oynayacak mısın vampir köylü? Vampir mi olacaksın köylü mü acaba? Heyecanlı mısın?
Vampir.
Vampir mi? Hadi bakalım. Hazır mısın?
İlk ben seçeceğim, ilk ben seçeceğim, ilk ben seçeceğim.
Allah. Hadi gelin bakalım. Oturun yere, ben vereceğim kartları. Oturun.
Ya Elif sen ya.
Ben vereceğim. Hayır, siz biliyorsunuz.
Sen kendine
Ben bilmiyorum neydi nerede ne olduğunu. Önce şunu Bilge. Al bakalım. Bakalım. Allah, kartları kaybettim.
Bunu istiyorum.
Dur, kartları kaybettim. Heh, buldum.
Bu da var.
Bu sana.
Rüzgarın.
Bu da sana.
Bu da sana, bu senin. Bu da bana.
Hayır ama bir şey söyleyeceğim. Sen biliyorsun vampirin hangisi olduğunu.
Gerçekten mi?
Tamam peki öyle olsun. Ben de bakayım o zaman şurada yavaşça. Rüzgar. Bak bakalım. Herkes baksın.
Benim yerim bu.
Hah, bana ne çıktığını biliyorum. Bilge, sen misin vampir? Rüya, vampir sen misin?
Benim.
Bence Rüya bu kadar mutsuzsa kesin vampir o. Saklıyor şu an. Rüzgar, vampirliğini orada mı kontrol ediyorsun?
O zaman ne yapayım?
Gel gel. Sen vampir misin?
Şu anda ben bakıyorum.
Hadi o zaman başlıyoruz. Hazır mısınız? 3, 2, ha, evet. Rüzgar. Neymiş? Köylü. Rüzgar köylü. O zaman
Hayır ya, ben beni.
otur. Sen şimdi köylüsün. Kimin vampir olduğunu bulmaya çalışacağız.
Şimdi şey yapalım, uyku.
Ne uykusu?
Şimdi herkes uyuyor. İkinci seçiyoruz ve köylü kral ne oldu diyor.
Otur otur tamam. Ama 3 kişiyiz. O yüzden 3 kişi de uyuma olmaz. İkinizden birisi vampir.
Ama olur olur.
Hanginiz vampir? Bir dakika.
Belki sen.
Bir saniye.
Belki sen.
Arkadaşlar sizce vampir kim? Ben mi? Rüzgar mı? Benim kartımı arkadaşlar gördü biliyorlar. Bilge mi? Rüya mı? Hemen şu anda videoyu durdurun. Yorumlarınızı yazın. O yırttı artık. Bu son oyunumuz arkadaşlar. Yorumlarınızı yazın hemen. Kimin olduğunu tahmin ediyorsanız eğer Bilge ve Rüya arasında eminim siz de kaldınız. Bakalım hangisi vampir çıkacak? Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Şimdi vampirin hangisi olduğunu anlamak için birbirimize sorular soralım. Evet Rüya.
Hayır ya anne.
İlk soruyu sen sor.
Uyku yapalım.
İlk soruyu sen sor Rüya. Uyku yok. Düşün, düşün. Bilge sen de sorabilirsin.
Aklıma hiç gelmiyor. Birini sorsa.
Düşünün, düşünün, düşünün bakalım.
Aklıma hiç gelmiyor.
Ben soruyorum.
Siz sorsanız.
Bilge sence vampir kim?
Bence
Mimiklerini. Sen benim olduğumu düşünüyorsun. Rüya sence vampir kim?
Bence Başak da sensin. Çünkü bu kadar o yaptığımıza göre üzerine Bilge ya da Rüya, ben değil sen dediğine göre sensin.
O zaman düşünüyorum.
Rüzgar da olur.
Bence vampir bakışlarınızdan anlamaya çalışıyorum. Ben Rüya vampir diyorum.
Bilmem acaba kim?
Bilge hadi sen de. Rüzgar sence kim vampir? Herkes oy kullanmaya geçiyor. Sence kim vampir?
Geliyor geliyor.
Sen Bilge mi diyorsun? Rüzgar Bilge dedi. Ben Rüya diyorum.
Sensin.
Rüya ben diyor Bilge. <gasps> Beni vampir ilan ettiniz. İkinize inanamıyorum gerçekten.
Evet, herkes kartını
Herkes kartlarını açsın. Rüzgar'ınkini gördük zaten. Sana dedim. Sana dedim Rüya vampir diye Bilge. Bana inanmadın. Vampir Rüya ve biz seninle oyunu kaybettik şu anda. Tahmin edemedik.
Şimdi tekrar atalım.
Bir tek ben doğru tahmin ettim ya. İnanamıyorum gerçekten.
Hadi tekrar atın.
Arkadaşlar bir saniye videoyu bitireceğim şu anda.
Bu sefer ben verebilirim.
Ne?
Bu sefer ben verebilirim.
Tamam peki. Arkadaşlar siz Vampir Köylü oynuyor musunuz? Seviyor musunuz bu oyunu? Yorumlarınızı yazın.
Devam
Ay bir şey söyleyeceğim. Bir gün Efe'yi de çağıralım. Efe'lerle birlikte oynayalım. Tubi de gelsin. Ne dersiniz? Olur mu?
Nam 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 nam.
Sen yemek yemeyip abur cubur yiyemezsin.
Kağıdını alabilir miyim?
Bugünlük bizden bu kadar. Biz Vampir Köylü'ye devam.
Hoşçakalın, bay bay.
Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Hazırsanız eğer. Rüya'nın jimnastikte öğrendiği hareketleri tabii ki de yerdeki kağıtları topladıktan sonra Vampir Köylü kağıtlarımızı topladıktan sonra jimnastik hareketleri yapacağız hep birlikte. Hazır mısın Rüzgar?
Ben hazırım. Parendemi atıyorum ilk hareket. Ben parende atamam.
Allah! Atabiliyor musun Bilge sen?
Yok. Rüzgar çekil.
Rüzgar kalk! Geliyor. Parende geliyor. Bir.
Rüzgar çekilsene, korkuyorum.
Evet annem üstüne düşerse Allah korusun. Çok ağır. Senin iki katın neredeyse. Buraya gel.
Rüzgar çekil.
Gel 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 anneciğim. Evet hazırız Rüya şu anda. Rüzgarı da çıkarttık. Koltuğa oturdun, süpersin. 1, 2. Uhuhu. Çak dostum. Peki Bilge.
Bir tane daha amut kalkayım.
Kalk. Amut'ta gezinti yapsın Bilge.
Amut da yürüyebilir miyim? Yürüyorum.
Nereye gidiyorsun? <laughs>
Ya.
Bir dakika. Bana ilk geldi dedi ki anne Amut'ta yürüyebiliyorum dedi. Ben de o sırada bir şey düşünüyordum, tamam mı? Cümlenin başını anlamadım. Dedim ki nereye gidiyorsun <laughs> peki? Böyle Rüya afallamış bir şekilde bana baktı annem ne diyor diye.
Anne ben de parende atayım.
Şimdi Bilge sıra sende.
Anne ben de parende atayım.
Parende atmayacaksın, tamam mı?
Ama bir şey var bir şey. Ben de bir şey vardı ya.
Evet. Parendenin başlangıç hareketlerini yapacağız.
Ama bir şey vardı bende. Evet.
Hadi yap oğlum.
Yerine koyuyordum.
Evet. Aynen öyle. Topal köpek. Hazır mısın?
Topal köpek daha Önce bacak aç.
Hadi bacak açma deneyin bakalım. Biraz yavaş annem, parmağı acıdı. Öp ablanın parmağını.
Şu şekilde ellerini koy.
Aa, unutmuş bile, gördün mü?
Şimdi buraya ayağını bir ayağını koy.
Bir adım geriye git Bilge ya da bir adım öne.
Bu ayağın bu şekilde olacak. Düz, rahat.
Hah. Evet.
Şimdi bu ayağını açabildiğin kadar aç. Ve koyunca sonra bu şekilde dirseklerini koy.
Oo Bilge sen de iyisin. Rüzgar ben. <laughs> Biz ne yapacağız? Gel otur biz de izleyelim şöyle. Bacak bacak üstüne de attım.
Bu şekilde ayağının şurası düz olacak. Burası düz.
Evet anneciğim.
Böyle olacak. Heh. Bu şekilde.
Bilge saçlarına da evi mi süpürüyorsun teyzeciğim, ne yapıyorsun?
Şimdi kalk.
Şimdi öbür bacağımı deniyoruz.
Öbür bacak.
Evet.
Bu ayak düz, unutma. Burayı düz tutman lazım.
Rüya bir şey söyleyeceğim bak be. Sen bayağı jimnastik öğretmeni moduna girdin.
Aslında öğretmenim bize jimnastik hocalığı şeyi vermiş. Ben jimnastik hocası oldum.
Yaparsın ya, yaparsın. Ne oldu?
3. Hadi.
Bakayım ne var içinde.
Bilgeciğim.
Gel. Aa, burada harfler var. Bu harflerden isim yazılıyor.
Bir dakika.
Hangi isim acaba? R, R, Z.
Bastır biraz. Biraz bas. Böyle dirseklerini koyuyorsun.
Rüzgar yazabilirsin.
Ben şimdi birazcık bastı yapacağım.
Na.
Tık böyle.
Allah.
Biraz bastıracağım.
Ne yapıyorsunuz?
Çek. Bastır. Çek. Öğretmen oldum belli.
Bacak açma. Bayağı bildiğin sen jimnastik konusunda şeysin.
Şimdi elleri bu şekilde aç.
Sonra aç kapa yaparak uçmayı dene.
Elleri koy.
Faça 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 faça.
Ya anne.
Hani benden spor şey bekleme.
Fıçı fıçı fıçı.
<laughs> Devam devam uçabilirsin belki. Evet Bilge, hazırsan sende sıra. 1, 2, 3 faça faça.
Evet.
<laughs> Hadi hadi. 1, 2, 3.
Anne zamanımız boşa gidiyor.
Zamanımız boşa mı gidiyor? Faça faça yaparak mı?
Anne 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 gel. Ellerini aç.
Geldim.
Ve bu şekilde bacaklarını yavaş yavaş aç.
Şimdi hangisini istiyorsun bundan hangisini?
Bunu istiyorum kelebekli olduğu için.
Şimdi ellerini koydum hizada, sonra daha da aç.
Faça faça yapacaklar şimdi bacaklarıyla.
Bir dakika.
<laughs> Arkadaşlar bugünlük bizden bu kadar. Biz bugün çok değişik bir ev olduk. Herkes kafasına göre takılıyor.
Parende sırası. Hayır.
Ya atabilir mi şu anda sence?
Şu anda şu şekilde atması gerek.
Bir şey, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir Allah, üstüme niye atlıyorsun?
Şu şekilde atması gerek onun.
Yavaş. Önce bence birazcık kol kaslarını geliştirdiğinden emin olmalıyız.
Anne zaten.
Karın kasları ve kol kasları hareketlerine geçebiliriz.
Anne.
Videomuzu beğendiyseniz
Like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.
yürü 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 içeri içeri içeri. Şimdi nereye gideceksin biliyor musun Rüya? Banyoya. Gir buraya. Şimdi sen, biz sana tamam diyene kadar çıkmayacaksın. Biz evdeki popitlerin hepsini... Rüzgar sen nereye? Sen buraya gel sen.
Sonra dolaba girebilir miyim?
Ne? Tabii de bu sırada Aa Rüzgar buraya gel. Rüzgar sen gelmeyecek misin şimdi benimle popit saklamaya? Emin misin?
Anne peki şey mi yapacağız? Takım mı olacağız yoksa ayrı ayrı kim bulursa kazanır.
Sakın. Kapat kapıyı. Ben şimdi nerelere saklayacağımı çok iyi biliyorum. Önce popitleri alayım. Renkli renkli popitleri. Bakalım nereye saklayacağım. Şimdi nereye? Nerede önce popitleri bulayım. Evet. Evet. Şimdi bu bir kere büyük olduğu için en zor bu. Bunu bu odada değil başka bir yerde bir yere saklayacağım. Düşün, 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 düşün. Buldum. Buradaki kutulardan birinin içi de çok zor olur. Şöyle koyayım ya. Bu buraya. Evet. Bu bir. Evet. Unicorn Popit böyle bu nasıl bir yer olmalı? Böyle ortada olmalı ama fark edilmemeli. İşte burası. Şöyle düz dur. Senin için çok güzel. Şimdi elma. Elma nerede olur? Mutfakta olur. Mutfağa götüreyim bunu da. Kelebek bilmiyorum. Bunların ikisini dur bakalım yolda bulacağız bak bir yerler. Renkli renkli. Birini mesela şuraya atabilirim. Ah, evet şurası. Sepetin yanına hemen. Evet hadi bakalım. Sonra son 3 tane kaldı. Birisini minik kelebeğin yastığın altına saklayacağım. Ondan sonra bu kareyi de Rüzgar'ın yastığının altına saklayacağım. Evet. Bunu da nereye demiştik? Unuttum ya. Arkadaşlar bunu ilk başta bir şey dedim. Elma şurada olur, dalda mı olur demiştim. Elmayı nereye saklamayı düşünmüştüm? Ne dedim hatırlamıyorum şu anda. Yorumlarınızı yazın bekliyorum. Hemen hatırlatın bana ne dediğimi. Neyse elmayı bunu da burada dalda mı olur dedim. Nerede olur dedim elma ya. Dur bakalım bulacağım onu da. Hadi bakalım şimdi çıksınlar. Ay şunu birazcık daha saklayayım. Bakalım bulabilecekler mi? Hadi gelin bakalım.
Anne.
Ne oldu, ne bu heyecan?
Çok
Hazır mısınız? Evet ben de hazırım. Tam ay kaç tane popit vardı toplamda? Arkadaşlar kaç popit vardı hatırlamıyorum. Hemen yorumlara yazın.
Sonuncusu nerede?
Bu sefer demeyeceğim. Çünkü bu sefer sadece bu odada değil, bütün evde var.
Bu tarafta mı diğer tarafta?
Her odada bir tane var. Bir odada da iki tane var. Bu odaya bir tane mi sakladım ben ya? İki mi? Yok, bu odaya bir.
Neyse.
Tamam hadi soğuk sıcak diyeceğim size.
Anne bir tek
Soğuk, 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 buz, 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 soğuk, ılık, sıcak, ılık, ılık, soğuk, ılık, soğuk, ılık, soğuk, ılık. Ay inanamıyorum. O zaman size bu odadakiyle ilgili bir küçük ipucu daha veriyorum. Görünüyor bu odadaki. Bu odada görünüyor yani, böyle baktığınız bir yerde çat diye tam karşınızda. Ama tabii biz göremiyoruz. Göremediniz hala. Diğer odalara geçelim mi? Rüya doğru yerlere bakıyorsun. Şu anda yanlış yerlere bakmaya başladın. Yanlış. Yukarıya doğru şey yaparsan birazcık. Ve ilk popit bulundu. İlk popiti buldun Rüya.
Bu bizim popit.
Şimdi evet ikinci bir şey söyleyeceğim.
Ya baba,
İkinci popit de tam senlik. Sana da gel birazcık yardımcı olayım. Çamaşır odasında. Gel bakalım.
çok mutluyum.
Rüzgar'cığım burası da buradaki popit de senin böyle görebileceğin bir yerde.
Burada.
Aferin size.
Ay burada yine.
Anneciğim kimin bulduğu önemli değil ki, bu bir takım çalışması. Hadi yürüyün devam. Devam devam devam. Rüzgar ağlama, gel sana yöntem. Bak bir bana bak. Sana şimdi bir ipucu vereceğim, tamam mı? Sen hiç bulamadığın için.
Vermiyor bu falan.
Vermeyeyim mi? Sen bilirsin, o zaman gidiyorum. Vereyim mi? Küçücük bir şey söyleyeceğim.
Burada da var.
Uyurken kafamızı nereye koyarız?
Uyurken kafamızı yastığa koyarız.
İpucunu aldım. Hadi koş bakalım. Koş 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 koş.
Burada var mı?
Burada da var, burada da var. Hemen oraya gitti önce.
Yüzeceğim.
Buldum.
Yes!
Rüzgar, ipucu aynen devam ediyor. Aynı ipucu burada da var.
Yes!
<laughs> Ya kimin buldu önemli değil ki, ikiniz buluyorsunuz.
Aynı anda gördük.
Rüzgar'ın odasında bir tane daha var. Bir de en son... Aa, nereye sakladım? Bir tane daha vardı. Heh, hatırladım.
Burada. Burada.
Dın dın dın. En sonuncu ile ilgili, o tarafta yok başka. En sonuncu ile ilgili ipucu vereceğim size. Bu arada videoyu durdurup arkadaşlar like'ınızı atmışsınızdır çoktan diye düşünüyorum. Ama şu anda bana hemen şunu söyleyin. İlk sakladığım popitti o. Şeyden sonra, oyun odasından sonra ilk popiti nereye sakladığımı hatırlayan dikkatli arkadaşlarım hemen yorumlarını yazsınlar.
Ben hatırlıyorum.
Sen hatırlıyor olamazsın, sen yoktun yanında. Videomuzu beğendiyseniz.
İlk popit mi?
Hayır, bulduğun yer değil. İkinci popiti kimse bulamadı. Siz bulamadınız. Arkadaşlarım eğer dikkatliyse onlar hatırlıyordur diye düşünüyorum.
İkinci popit neredeydi?
Ben sana şimdi bulamadın henüz. Hadi aramaya devam öbür tarafta. Rüzgar koş sen de.